Evet Kerem Bey, şimdi sözü size veriyorum. Buyurun.
Evet, teşekkür ederim. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Biz de bu biz de ilk defa izlediğimiz fragmanı beraber paylaştık. Son derece mutlu olduk. Akıldan kalbe, biliyorsunuz en zor savaş aklın düşündüğüyle kalbin hissettiği arasında oluyor. Hayatta en büyük mücadele bu. Bir <clears throat> aile filmi e, Akıldan Kalbe. Hayatta çok şeye sahip olmak değil de az şeye ihtiyaç duymak önemli ya. Biraz bunu vurguluyor. Ailenin önemini vurguluyor. Aile çünkü insanın ana yurdu. Her şeyi öğrendiği yıkılmaz bir kalesi. Korunaklı, güvenilir, zenginliği olan, huzuru olan bir yer, bir alan e, ve bu aile de buna gönülden bağlı. E, ailesini evi olarak gören insanlar var burada. Zaten filmin meselesi de parmak bastığı yerde ailenin toplumun özü olması. Yani işte sevinçlerin büyütüldüğü, acıların küçültüldüğü bir yer ya aile. Bu aile e, içinde şefkati, sevgi, sevgi barındıran, sevginin ve şefkatin en güçlü hali olan bir yer. Tam da film bunu vurguluyor işte. E, şefkatle, sevgiyle büyütülen, ailesi için her şeyi göze alan bir adamın e, en iyi, en doğru yaparken en iyi ve en doğrunun o iyinin düşmanı olmasıyla beraber ailesinde önce kendini yitirmesi, sonra ailesini yitirmesi, bazı gerçekleri göz gözünden kaçırmasıyla gelen bir nokta. Müthiş bir drama, çok etkili, bir çarpıcı bir hikaye. Benim ilk başta filmin geneliyle ilgili söyleyeceklerim, elindekilerinin kıymetini bilmesi anlamında insanların, hani fırsatı kaçıranların en büyük yardımcısı, fırsatı değerlendirenlerin en büyük yardımcısı fırsatı kaçıranlar ya, burada da elindekinin kıymetini bilmediğin zaman o kıymetten de olabilmek söz konusu oluyor. Hani her şeye sahip olayım derken elindekinden de olur insan. Verdiği meseleler, mesajlar bunlar. Sonra karakterimle ilgili söyleyeceklerim olur muhakkak ama genel anlamda filmin temas ettiği ve bizleri götürdüğü, götürmek istediği yer Burası fazla iyi düşünürken iyiden olmamak, daha daha iyi göstermek, iyi yapmak için uğraşırken o elindeki iyileri kaybetmek, mükemmelci, şekilliyetçi bir bakış açısıyla giderken birden e, insanların kendi anlayışlarına, iradelerine, düşüncelerine sanki bir e, ket vurmak ve o zaman da e, önce kendine zarar vermek, sonra ailene zarar vermek gibi bir matematiğin çok ince işlenmiş, çok derin işlenmiş e, dramatik bir öyküsüdür bu film. Akıldan kalbe. Aklın, kalbin kendine has gerekçeleri vardır. Akıl onu hiçbir zaman anlamaz. İşte bu arasında, akılla kalp arasındaki yolculuk sizlere sunacağımız bir film. Tadı da damağı da öyle. Ben şimdi hemen arkadaşlarıma
Evet Şenay Hanım, siz neler söyleyeceksiniz peki? Sizin gözünüzden nasıl bir film?
Şimdi Kerem Bey o kadar güzel şeyler söyledi ki ben ne söyleyeceğim diye düşündüm açıkçası.
Biz de ne soracağımızı düşündük vallahi.
Her şeyi söyledi.
<laughs> Gerçekten.
Her şeyi söyledi. Ben şöyle bakıyorum.
Estağfurullah.
E, insanlar yaşarken bazı şeylerin değerini bilemiyorlar. E, ya hep ileriye bakıyorlar ya da geçmişe takılıp kalıyorlar. Anın e, ne kadar değerli olduğunu, e, hayatımıza giren insanların ne kadar değerli olduğunu fark edemiyoruz. Yürüyüp gidiyoruz çoğu zaman. Hele günümüzde bu ilişkiler giderek böyle bir hale geldi. Ve burada aileye geldiğimizde tabii ki e, Kerem Bey'in de dediği gibi büyüdüğümüz, öğrendiğimiz, e, rol modellerimiz olan annemiz, babamız e, ve bir aile olmak çok değerli bir şey. Çok zor bir şey ama. Çünkü e, hayat o kadar zor, bambaşka şeylerle geliyor ve gerçekten bizler zorlanıyoruz aile olmakta. Ama bunun kıymeti çok önemli. Daha büyüdü, büyüyünce, geriye dönüp bakınca ne kadar değerli olduğunu anlıyorsun. O yüzden bazı şeylerin değerini yaşarken bilmek gerekiyor. O ana, o anlı anı hep birlikte yaşayıp şenlendirmek gerekiyor. Birbirini tutmak gerekiyor. Çünkü tutamadığın zaman ileride içinde her zaman bir burukluk, bir acı, bir sıkıntı kalıyor. Bizim filmimiz de aslında tam da bunu vurguluyor. İnsan ilişkilerindeki o, o önemli şeyi, birbirimizi e, saygı duymamız ve sahip çıkmamız gerektiğini ve tabii ki özellikle aile meselesinde de birbirimize sıkı sıkıya bağlı olmamız gerektiğini. Çünkü hayatlar geliyor ve geçiyor. Yani bilmiyorum, içinizde annesini babasını kaybeden vardır ki bizim içimizde de öyle.
Geriye dönüp baktığında boşa geçmiş hayatlar mı? Yani niye boşa geçmiş? Aslında çok şey yaşanmış ama çok farklı yaşanabilirmiş diye düşündüğümüz anlar mutlaka vardır. İşte o yüzden de bu film bize anın, ailenin ne kadar değerli, ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Bilmiyorum, bizim hislerimiz böyle filmle ilgili.
Bir şey ekleyeyim, pişmanlıklar dedi Şenay. Doğru, çok doğru. İşte e, bir söz var yani, pişman ol ama pişman ölme. Filmin aslında mottosu burada.
Yani hep şöyle şurada bir buruklukla izledim açıkçası. Belki çoğumuz hissetmiştir bunu. O bir burukluk. Ah, ah var ya ah. Çok acayip bir şey. Ah demek, keşke dememek, ah dememek. Öyle yaşamak gerekiyor hayatı.
İşte böyle ah demeyi, ah demeyi boynu bükük bir ahlat ağacından öğrendim.
Hande Hanım, siz neler söyleyeceksiniz peki? Neler hissettiniz?
Ee, Yani çok çok güzel anlattılar zaten. Ee, ben de filmimizin e, affetmenin ne kadar kıymetli olduğu tarafından e, sizlere anlatmak isterim. Ee, Şenay'ın dediği gibi bir ömrümüz var ve bu ömrü en güzel şekilde geçirmek, sevdiklerimizle birlikte el ele, en güzel haliyle <clears throat> mutlu, huzurlu geçirmek varken e, belki bazen sorunlar çıkabilir, belki ayağımız taşa takılabilir, hepimizin olabilir ama affetmek bir erdem. Affettikten sonra elindekinin kıymetini bilmek belki de çok daha büyük bir e, kazanım. O yüzden bu ailede de e, yaşanan bir takım e, tökezlemeler olmuş olabilir ama affettikten sonra birbirlerinin elini tutmayı başarabilirler diye düşünüyorum.
Peki her hata affedilir mi?
Şunu alsana, şunu alsana, çek şunu, çek.
Efendim?
Her hata affedilir mi?
E, bilmem.
Ama affetmek iyi insanların intikamıdır. Mahcup etmek iyi insanlara ait bir şeydir. Affetmek ve unutmak güzel bir şeydir. İnsandan yaptığını onu unutarak, onu yok sayarak, onu mahcup ederek almak, o büyük bir erdem. O da e, ailenin aileye öğrettiği bir şey.
Ben farklı düşünüyorum. Kusura bakmayın.
Tabii, olabilir tabii ki.
Çünkü affetmek bence kibirli bir yer.
Dinliyoruz Şenay Hanım.
Öyle geliyor. Yani öyle bir yerdeyim ki seni affediyorum.
Hmm.
Ama kişinin kendini affetmesi esas olay bu. Yoksa yani kusura bakmayın, ben benim düşüncem bu.
Estağfurullah, yok, o yorum yani tabii ki.
Ee, insanın kendini affetmesi çok daha değerli. Bununla yüzleşmesi. Ee, yoksa hani affettim. O belki de kendimizi rahatlatmak için yaptığımız bir şeymiş gibi geliyor. Ama insanın kendini affetmesi, farkındalığını geliştirmesi bu konuda bana daha değerli geliyor.
Tabii önce kendini affedecek, sonra
Evet, önce kendini <laughs> affetmesi.
Sonra karşı.
karşısındakine affedecek. Dervişler der ya, kırmayı bilmek marifet değil, kırılmamayı bilmek marifet. O dervişlik mertebesi inşallah. O, o oraları da zorluyoruz, oralara da gelmek önemli.
Ee, Hande Hanım, ekleyeceğiniz bir şey var mı yoksa e, Batuhan Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Yok.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, Ben şöyle hissediyorum. Bence biz gerçekten çok güzel bir şey dert ettik kendimize ve bu derde nacizane hepimiz yüreğimizle ortak olduk. Çünkü ben bu film sürecinde, çekim aşamasında rüzgarı anlamaya çalışırken aslında kendimle de çok alakadar olduğumu fark ettim. Herkes gibi benim de kendi ailemin bir takım çıkmazları, belki nadasa bıraktığım bazı kırgınlıklar vardı ve rüzgarı anlamaya çalıştığım sürede e, bence seyircimiz de izlediğinde bunu hissedecek. E, empati kurabildiğin, bir şeyleri ailenin açısından da anlayabildiğin e, bir yolculuğa çıkartıyor e, insanı. Ve ben de aslında biraz Hande'ye katılıyorum. Ya aslında şöyle bir laf vardı, hani son pişmanlık fayda etmez ama ben bu işin içindeyken bunun fayda edebileceğini yet- yeter ki e, farkındalıklı bir pişmanlık olsun ve sonu onun bir şekilde mutluluğa ve huzura e, çıktığını inandırdı bana.
Ee, Kerem abiye sormak istiyorum. Ee, abi fragmanı izlerken bir şey dikkatimi çekti. Batuhan Bey ile Hande Hanım'ın bir diyaloğu var. Diyalogta şunu anlıyorum ben. E, aile dramı dediniz ama işin içinde galiba bir sağlık sorunları yaşayan bir e, aile babası var, bireyi var galiba, değil mi? Yanlış anlamadım.
Artık nasıl bir sorun yaşadığını filmi izleyince <laughs> göreceğiz.
Ama bir, bir şey var orada. Yani orada çünkü film başka bir yere doğru evriliyor sanki.
Bilmiyorum, bir sorun. Spoiler. E tabii yani
Yani bir e, şey, Alzheimer gibi bir durum.
filmin bir çatışması var muhakkak ki zaten çatışma olmasa film e, sanat olmaz.
Evet.
Dolayısıyla orada o bir e, onların böyle merak ettiği veya işte üstünde durduğu bir şey var. Onu filmi izleyince e, göreceğiz, bakacağız.
E, çünkü başka bir yere sanki izledik, başka bir yere doğru evrilecek gibi de duruyor.
İşte o merakı bu fragman veriyor.
Konu içinde.
Fragmanın hüneri de burada. <laughs>
Evet.
Karakterlerden biraz bahsedebilirsek daha.
Karakterler. Evet, ben başlayayım hemen Sadık'tan. Sadık işte e, aile babası, daha iyi ararken iyiden e, ötürü kendine biraz kızan, kendine zarar veren, zararı kendinden sonra ailesine de veren, başına e, kötü şeyler gelen, yani ticari anlamında da e, işleri doğru gitmediği için e, psikolojide bozulan ve o doğrultuda e, böyle bir talihsizlik yaşayan bir karakter. Aslında e, hani önce biz alışkanlıklarımızı oluştururuz, sonra alışkanlıklar bizi oluşturur ya, alışkanlıklarına bağlı bir adam. Biraz sert, e, Ailesinde e, otoriter, e, fakat içe, içinde son derece merhameti olan, vefa olan, adalet olan, hani ailenin olması, okulun olması gereken bütün kavramları içinde barındıran doğru, dürüst bir adam, bir kişilik. Onu e, erdemi simge e, ediyor aslında. E, biliyorsunuz iyiliğin, doğruluğun, dürüstlüğün olmadığı yerde büyüklük olmaz. O zaman aile babası da olamazdı. Yani hep bu sadelikte giden ama sonra işte bir şekilci, mükemmeliyetçi tarafıyla fazla baskı kurarak e, özgürlükleri hatta kısıtlayacak derecede baskıları neticesinde ailesiyle kendine de zarar veren, ailesine de zarar veren ve bambaşka bir gerçekliğin içinde e, kendini kaybeden bir e, kişilik, kimlik. E, aslında şöyle, buradan çıkan mesele de gene toplumsal mesajı filmin. Hani e, Allah, Şems'in dediği gibi Allah size yolu verir. Siz yolun dönemecini, virajını, inişini, çıkışını size aittir. Siz tayin edersiniz. Her şey o adımla başlar ama o ilk adımın büyüklüğünü siz tayin edersiniz. Halbuki versi onlara gösteriyor zaten doğru yolu, doğru şeyleri, neleri yapabileceklerini ama oralarda da ondan sonrasına da kısıtlamaya gitmek işte o toplumsal bir mesaj, mesele sonrasının zararını anlatan bir yapı. Ben yani Sadık'ı o kadar içselleştirdim, <laughs> o kadar çok sevdim ki demin onu söyledim. Bazen e, oyuncu olarak kendimizi, gözlerimizi doldurmak gerektirdiğinde Sadık'ı <laughs> düşünerek gözlerimi doldurabilirim. O kadar acıdım, o kadar sevdim, öyle söyleyeyim. İnşallah izleyiciyle de o bağı kuracaktır Sadık.
İnşallah. E, rol bir de size ilk geldiğinizde siz galiba biraz daha heyecanlandınız. Çünkü babanızla sizin böyle e, çok yakın bir bağınız var yani yıllardan beri aile bağınız var ya.
Hı hı.
Neler hissettiniz ilk duyduğunuz özellikle?
Yani benim babamla aile, aile olarak bağımız çok kuvvetli bir aileyiz. Hem babamla bir de ben de babayım.
Evet.
<laughs> Yani dolayısıyla çok dediğim gibi çok içselleştirdim. Benim için çok farklıydı. Çok çok oynamayı istediğim, çok sevdiğim bir roldü. Nasip oldu. Hakikaten e, o konuda sevgili yönetmenimiz ve senaristimiz Özer'e teşekkür, Özer Feyzioğlu'na teşekkür etmek isterim. E, o kadar güzel bir karakter vardı ki ortada. E, hani bize onu e, yorumlamak kaldı. Diyor ya Michelangelo e, Davut'u yaptığında heykelini o kayaların içinde vardı. Ben sadece fazlalıklarını attım diyor ya. Onun gibi bir şey oldu yani benim içimde. O yüzden hakikaten e, şuramda saklıdır Sadık. Film boyunca, filmden sonra, filmden hep burada kaldı, kalmaya da devam edecek.
Şenay Hanım, siz neler söylersiniz? E, rolünüzle alakalı.
Lale <clears throat> Çok sevecen bir kadın. Ee, aslında çok ideal bir kadın olarak görüyoruz filmde. Çok fazla spoiler <laughs> vermek istemiyorum. Biraz sürprizli bir karakter. Ee, bir anne çocuklarına, eşine düşkün aslında. Ee, ama bir kadın olarak da aynı zamanda kendi başına da çok güçlü bir kadın. Beni en cezbeden yanlarından biri e, o güçlü duruşu oldu filmde de. E, ailesi için her şeyi yapabilecek, her şeyi göze alabilecek e, bir kadın. E, bizim toplumumuzda birçok kadının yaşadığı şeyleri yaşayan bir kadın. E, söyleyebileceğim bu, daha fazla bir şey anlatamayacağım <laughs> karakterle ilgili. Sürpriz olsun.
Siz, siz aileniz için nelerden vazgeçersiniz mesela, ben merak ediyorum. Yani yapabil, yapabileceklerinizin sınırı var mı aileniz için?
Aile için. Bilmem, çok şey zor bir soru bu. Handikaplı bir soru. Çünkü ilk başta tabii ki her şeyi yaparım diyebilirsiniz de. Yani tabii ki e, fedakarlık, kendini koruyarak bir fedakarlık olması gerekiyor galiba. Ama işte insanın çocuğu e, ya da anne babası olduğunda her şey çok değişiyor. Duygularımıza e, çok yeniliyoruz. Duygularımız baskın geliyor. E, bilmem birçok şey yapabilirim galiba. Ben bir anneyim aynı zamanda.
Evet.
Kızım için birçok şeyi göze alabilirim diye düşünüyorum. Yani annem babam sağ olsaydı onlar için de yapardım herhalde. Bir dönem belki de böyle yaşadığım bir dönem olmuştur. Nereye kadar bilemedim şimdi ama tabii ki elimden gelen her şeyi yaparım.
Bir başka bir anneye sorsak Hande Hanım. Size aynı soruyu soracağım. Bir de biraz karakterinizden bahsedersiniz. Siz neler yapabilirsiniz Ali için?
Ee, yani e, çok hayal edemiyorum tabii ki. Hayallerimin ötesinde şu an benim çocuğum çok küçük olduğu için e, ve daha da her şeye muhtaç, anneye muhtaç bir durumda olduğu için ömrümü vermeye hazırım elbette yani.
Evet.
E, umarım Allah böyle şeyler yaşatmasın,
Evet.
Evet, evet.
hiç hiçbir şeye gerek kalmasın, hiçbir fedakarlık yapmak zorunda kalmayalım. Ne çoluğumuz çocuğumuz için, ne anne babalarımız, ailemiz için. Ama bunun e, hayalini bile etmek istemiyorum aslında. Her şeyi yaparım elbette.
Müthiş. Biraz da rolünüzden bahsetsek, karakterinizden.
E, Defne de bu ailenin kız çocuğu, e, büyük çocuğu. Ailesi bir arada e, olsa da olmasa da o ailesine çok bağlı e, bir genç kadın. Kendi de küçük bir ailesi var, çekirdek bir ailesi var. Ama onun için kendi anne babasının, kardeşinin olduğu aile çok çok kıymetli. E, her şartta onlarla e, bir arada olmayı, onun hayalini bile yaşamayı tercih eden bir kadın.
Ee, kırgınlıkları, kırıklıkları var ama bunları yine kendi ailesiyle tamir etmeye çalışan bir kadın. Ee, yani Özer Hocam'ın yarattığı karakterlerin hepsi ben filmi okuduğumdan beri bana şöyle geliyor. Aslında karakterin, oynadığımız karakterlerin kim olduklarından çok ne hissettiklerini anlatmış hocam. Ee, biz de bunlara, e, bunları size anlatmaya çalıştık oynayarak. Herkesin duygusu karakterinden çok daha önemli. Ee, ben bu filmdeki dört karakterin de e, gözünün ne anlattığının daha önemli olduğunu düşünüyorum. Dilimizin yeterli olacağını zannetmiyorum o yüzden.
Evet, bir de normal hayatta baba kız e, ilişkileri biliyorsunuz ki çok hassastır. O dengeyi sağlamak hakikaten zordur.
Evet.
E, baba tarafından da anne tarafından da bunu da yansıtmak ayrı bir zorluktur. E, rol için bile olsa.
Ee, Kerem abinin dediği gibi o sahada ne kadar bağlandıysa film sürecinde, ben de Sadık'a ve Sadık'ın bir bordo kazağına inanılmaz bağlandım. Hala gözüm doluyor.
Evet.
Ee, beni çok uzun süre yaşadığımız, çektiğimiz sahnelerde ve o bordo kazakla e, heyecanlandıracağını düşünüyorum.
Görebiliyoruz.
Çok uzun süre.
O kazak nerede abi?
<laughs>
Kazak şu an buraya gelse ağlar.
Kazak elimizde <laughs> saklı,
Müzeye kaldırıldı.
<laughs> Onu anlamadım.
kimseye vermiyoruz.
Müzeye kaldırıldı.
Ben bütün kostümlerini Sadık'ın hepsini toparlayıp kimseye haber vermeden evin bir köşesine koydum. Hakikaten o kadar yani içselleştirdim.
Çok.
Batuhan Tamam.
Terlikleri dahil yani.
Müthiş. Batuhan Bey, siz de biraz karakterinizden bahsetseniz.
Ee, Rüzgar evin küçük çocuğu ee, ve içinde kırgın bir çocuk e, barındıran bir yetişkin aslında. E, ailesinden ayrı kendine bir düzen kurmuş. E, çünkü kendi içinde çıkmazları var, e, affedemediği bir takım şeyler var aslında affetmek istediği. Çünkü bir çocuk olarak hmm, aileye bu kadar kırgın olmayı e, kabul edemiyor, idrak da edemiyor ve çok dirençli biri e, olumlamalara karşı. Çünkü çok kırgın. E, ve o kırgınlığı da biraz onu öfkeli, asabi biri yapıyor. E, ama bir noktada e, o küçük içindeki küçük, küçük çocuk e, kafasının okşanmasını, hepsinin geçtiğini e, hissetmek istediği için e, bir noktada m, o çağrıya e, güzel bir karşılık veriyor ve m, aslında o çağrıyla beraber de e, kendi karakterinin özünü bulabiliyor. Çünkü o öfke e, onun Sosyal hayatını e, ve sosyal hayatındaki davranışlarını o kadar etkiliyor ki hmm, belki hayatında aldığı kadınlara dair, belki arkadaşlarına dair e, o yaşadığı küçüklük travması e, birçok şeyi etkiliyor ve o kırılmadan sonra bence Rüzgar kendini buluyor ve e, karakter kendini tamamlıyor diyebilirim o süreçten sonra.
Müthiş. Ee, var mı?
Teşekkür ediyoruz.
Toplayalım mı?
Ee, ben bir şey etki, ekleyebilir miyim?
Teşekkür.
Yani bunu atladım. Özer Hocam gerçekten e, Hande'nin de dediği gibi, Kerem'in de dediği gibi bizi o kadar güzel yönlendirdi ve çalışma, yani bizde e, ne yapacağımızı bilemediğimiz yerde bile bize o kadar yol gösterdi ve yardımcı oldu ki en rahat çalıştığım yönetmenlerden biri oldu. E, onu da belirtmek isterim. Özer Hocamız sağ olsun. Hem yazdı hem
İyi ki varsın hocam.
İyi ki varsın.
yönetti.
Yani o kadar güzel bir vizyonla ilham oldu ki bize her sahnede, her çıkmazda hissettiğimizde e, çok şey borçluyuz ona onun için.
Teşekkür ediyorum.
Peki son olarak kameralara bir ne zaman vizyonda olduğumuzu seyirciye duyurmak adına söyleyelim.
Bir şeyler sorsaydım.
Bir de seyirciye bir cümlemiz varsa onu söyleyelim dilerseniz.
Bir de bir şey eklemek istiyorum son olarak. Filmle alakalı hepinizin tabii ayrı ayrı müthiş sahneleri vardır ama içinize böyle çok böyle inandığınız, yükseldiğiniz o bölümden neresi size söyleyebilirseniz çok sevinirim.
O zaman önce o soruyu alalım, sonra vizyonları söyleriz.
Evet.
Ben çok sahne var.
Yani sizin için en heyecan verici, can alıcı,
Çok çok heyecan verici bir sürü sahne var.
Ee, bir sürü sahne var.
Kazaklı sahneler olabilir mi?
Hangisini söyleyeyim?
en, en etkilendiğinizi soruyorum.
En etkilendiğim.
Sizi en çok etkilen.
Ağlamama.
Ee, neresinden başlasam?
Neresinden başlasam? <laughs>
O kadar çok o kadar çok biliyorsunuz ki.
Gerçekten o kadar çok, gerçekten her anında bir duygu var çünkü. İşte diyorum ya, hep böyle hepimizin yaşadığı şeyler var. Bu, bu film aynı zamanda hepimizden bir şeyler taşıyor.
Çok iyi.
Hepimizin yaşadığı şeyleri. O yüzden ben mesela birçok sahnede e, kendimden de e, bir şeyler buldum ki bence seyirci de geldiğinde kendinden bir şeyler bulacak. O yüzden hani tek tek böyle sahne sayamıyorum gerçekten. Benim hep e, daha çok Kerem'le olduğu sahnelerim e, ve çok şeydi, çok içine içe dokunan bir yerdeydi.
Evet. Kerem abi senin var mı bilmiyorum ama.
Ya şimdi ben bir sahnede kapı aralığından bakıyordu Sadık. Hep o sahneden başlayarak bütün film boyunca çok etkilendiğimi söyleyeyim. Çünkü o kapı aralığından bile baktığımda yine de güzeldir yaşamak e, fikri, aklı, duygusu içimdeydi. Filme hep oradan baktım. Küçücük bir yerden de baksan yaşamak güzeldir.
Güzel. Evet.
O benim için e, bütün filmin imzasıydı ve o sahneden işte kızımla olan, e, oğlumla olan, karımla olan bütün sahnelerde hep o gözüm üstümdeydi ve etkisi yüksekti.
Hande Hanım.
E, fragmanda da gördüğümüz aslında baba kızın gerçek anlamda kavuştuğu bir sahne. Baba dediği sahne. E, benim için herhalde yani çok fazla etkilendiğim sahne var. Hatta etkilenmediğim sahne yok oynadıklarımız arasında ama bir, biraz daha üstündedir o sahne benim için.
Batuhan Bey siz?
Benim için de e, aslında Hande'nin dediği gibi Rüzgar karakterinin de bence m, baba kelimesini ifade etmekle alakalı bir problemi vardı her zaman ve onu ilk söyleyebildiği, hatta ilk başta söyleyemediği de e, bir sahne vardı. Hmm, yağmurlu bir sahne. E, o sahne benim için çok etkileyici olmuştu. Çok etkilenmiştim o sahnede.
Tamamen bir izleyiciye söylüyor muyuz?
Evet.
Tamamen bir duygu filmi. Duygunun, yani kalbe dokunan bir film. Kalp kendi içindeki çiçeğin kokusunu verir ya, gelip izlediğinde izleyicimiz o kalbin içindeki bütün kokularını hissedecek. Bütün tadlarını, bütün her şeyini yaşayacak. Naif, ince, derin, topluma bir mesajı olan, ders alınan başarısızlık başarıdır fikrini savunan, öğretici, aslında yol gösterici ama bunu büyük bir, çok hoş, çok ince, çok derin bir dramanın içinde sunan bir film. yirmi Aralık'ta vizyonda bekliyoruz izleyicimiz.
Bir kesim daha.
Sizin var mı seyirciye mesajınız?
Evet, şöyle.